Sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Yüzyılında gençliği ve sporu konuştuğumuz dolu dolu geçen bir etkinliğin ardından bu görüşmelerimizin, bu buluşmalarımızın hem gençlerimiz hem spor yarınlarımız için hayırlar getirmesini diliyorum. Konuşmacılarımızın yaklaşımlarının, onların kurdukları cümlelerin ve bakış açılarının bu anlamda her birinin kıymet taşıdığını özellikle ifade etmek istiyorum. Bugün şunu bir kez daha gördük ki spor sadece fiziksel bir aktivite olmanın ötesinde insan sağlığına etkileri olan ekonomi, diplomasi ve bilimsel yönleri çok zengin olan devasa bir olgu. Sporu da başarıdan bahsetmek istiyorsak bu olgunun tamamına bütüncül bir şekilde entegre bir açıdan yaklaşma zaruretimiz var. Çünkü tüm bu alanların birbirini beslediğini ve bu anlamda müstakil olan alanlara konan ivmelenmenin diğer alan için bir itici güç olduğunu görüyoruz. Turkuvaz Medya Grubu'nun öncülüğünde tüm paydaşların bir araya geldiği, tecrübe aktarımının gerçekleştiği bu etkinliğin son derece faydalı, son derece verimli olduğunun özellikle altını çizmek istiyorum. Bu vesileyle bu güzel etkinlik ve bu özel etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese, tüm katılımcılara teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Çok değerli misafirler, spor insana sabrı, spor insana disiplini, planlı yaşamı ve zamanı etkili kullanmayı öğretir. Hayal gücünün, ekip ruhunun ve hızlı karar alma yeteneğinin gelişmesinde spor en etkili kazanımları sağlar. İcatlarıyla ve keşifleriyle dünyayı değiştiren bilim insanlarına baktığımızda aslında her birinin aktif bir spor branşıyla ilgilendiğini görüyoruz. Spor yapan insanın özellikle bağımlılıklar noktasında çok ama çok uzak noktada olduğunu görürüz. Spor yaparken vücutta salgılanan endorfinin, serotoninin ve dopaminin seviyesinin arttığını görüyoruz. Mutluluğun, iç huzurun anahtarlarından biri olduğunu görüyoruz sporun. Bu nedenle 7'den 77'ye Her bir vatandaşımızın spora erişimini temin etmek, sporu tabana yaymak, ülkemizi uluslararası alanda başarıyla temsil edecek sporcuları yetiştirmek ve sporu bu anlamda başarılı olduğu şekliyle sürdürülebilirliğini sağlamak, hükümet olarak, bakanlık olarak stratejik öneme haiz olduğunu düşündüğümüz konuların en başında geliyor. Bu konunun önemine çok güçlü bir şekilde vakıf olan ve ülkemizde sporun gelişmesi noktasında her daim büyük desteklerine şahit olduğumuz ve yakından hissettiğimiz bir Cumhurbaşkanı'na sahibiz. Ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden itibaren imza attığı eserlerle ve ortaya koyduğu vizyonla bu ivmelenmenin en büyük mimarlarından biri saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. Özellikle 20 yıl öncesi Türkiye'ye baktığımızda bir iki branşın haricinde kısıtlı olan imkanlarla bugünümüzü kıyasladığımızda çok ciddi bir spor devrimini gerçekleştirdik. Ülkemizin bu manada spor çehresinin, spor vizyonunun tamamen değiştiğini görüyoruz. İl il, ilçe ilçe, mahalle mahalle, köylere kadar bir spor tesisleşmesini yaşıyoruz. Şanlıurfa'ya, Viranşehir'e gittiğimizde oradaki tenis kortlarımızda günün her saati tenisle ilgilenen vatandaşlarımızı görürsünüz. Diyarbakır'daki atletizm pistlerimize gittiğinizde yarışlara hazırlanan sporcularımızı görürsünüz. Hani'de yamaç paraşütünü, Van Gölü'ndeki su sporlarını, Zap suyundaki raftingi, Bitlis'teki kış sporlarını görürsünüz. Kısacası ülkemizin dört bir tarafında ve binlerce altyapı tesisiyle, salonlarıyla, semt sahalarıyla, kortlarıyla, pistleriyle, bireysel ve takım sporları için antrenman sahalarıyla ve dünyanın altını özellikle çizerek ifade ediyorum, en modern, rekabet gücü en yüksek stadyumlarıyla karşılaşırsınız. Tesislerimiz artık dünyanın farklı ülkelerinin taleplerine en güzel derecede cevap veren tesisler. Branş fark etmeksizin ülkelerin gelip hazırlıklarını Türkiye'de yaptıklarını, müsabakalara Türkiye'de hazırlandıklarını görüyoruz. Artık Türkiye spor organizasyonları başta olmak üzere sporcuların yetişmesi açısından antrenman imkanları noktasında da artık aranılan, istenilen, talep edilen bir ülke.
Son 20 yılda inşa edilen binlerce spor tesisinin 7/24 hizmet anlayışıyla milletimiz başta olmak üzere tüm spor severlere güçlü bir hizmet anlayışıyla, seferber anlayışla hizmet sunduğunu görüyoruz. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, engellisiyle sporda fırsat eşitliğini en güçlü şekilde sunduğumuzu görüyoruz. Elbette bu bizler için son derece mutluluk vesilesi, son derece iftihar ettiğimiz, gurur duyduğumuz bir konu. Tabii yalnızca tesis mi? Elbette hayır. İşte yüzme bilmeyen kalmasın projemiz. Pandemi sürecine rağmen 5 milyondan fazla kişiye yüzme öğrettik. Ve bundan sonraki süreçte de hiçbir şekilde hız kesmeden yüzme öğrenmek isteyen herkese yüzme öğretmeye devam edeceğiz. Ülke geneline, ülke sahatına yaydığımız olimpik, yarı olimpik, tüm tesis altyapımızda, havuzlarımızda, tüm su kaynaklarımızda, insan kaynağımızda yüzme projemiz ve sonrasındaki süreçte de biliyorsunuz yüzmede özellikle gelişen bir performans var. Olimpiyatlar, uluslararası müsabakalar. İnanıyorum ki bugünlerin, yarınların yıldızlarını da en güzel şekilde göreceğiz. İşte basketbol seferberliğimiz, 10.000 pota projemiz. Bu anlamda ülke sahatına yaydığımız 3x3 basketbol turnuvalarımız, kadın odaklı spor vizyonumuz, kadınlarımızın spora erişimi noktasındaki engelleri tamamen ortadan kaldırdık. Tabii ki sporcu yetiştirme ve bu anlamda bu uygulamalara tamamen bilimsel, sistematik bir boyut kazandırdık. Artık Türkiye'de yeteneklerin keşfi hiçbir şekilde şansa bırakılmıyor. İnsan kaynaklarımızı, çağımızın en önemli sosyal kavramı olan insan kaynağı yönetimini rasyonel bir şekilde kalıcı sonuçlar alacak ve bunları sürdürülebilir kılacak şekilde yönlendirmek ve yönetmek en önem verdiğimiz konulardan biri. İşte sportif yetenek taraması ve spora yönlendirme projemiz. 6,5 milyondan fazla gencimizin bu anlamda bilimsel paydaşlarımızla, bilim camiamızda bu anlamdaki bilimsel projelerle yetenek taramalarını gerçekleştirdik. İşte Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte son zamanlarda hayata geçirdiğimiz 4. sınıftan mezun olacak her bir gencimizin en az bir spor branşını antrenörlerimizden, tesislerimizde öğrenmesini sağlayacak altyapımız. Türkiye'nin bugünleri, yarınları için çok ama çok önem verdiğimiz bir uygulama. Artık ilkokuldan mezun olan gencimiz bir spor lisansıyla mezun olacak. Spor liselerimiz, yine Milli Eğitim Bakanlığımızda gerçekleştirdiğimiz işlevsel anlamda dolu dolu alan çalışmalarımızdan biri. Üniversitelerimizin spor fakültelerinde okuyan gençlerin Teorik eğitimlerinin sonrası bakanlığımızın tesislerinde okul mezuniyeti öncesi iki dönemlik staj uygulaması. İnanıyorum ki bu süreçler %100 milli sporcu bursu, eğitim mi spor mu ikilemini kaldıran uygulamamız, özellikle sporda aşılamayacak sanılan engellerin birer birer aşıldığının en yakın örnekleri. Sporcu eğitim merkezlerimiz, olimpiyat hazırlık merkezlerimiz hem nitelik olarak hem nicelik olarak ilmek ilmek işlediğimiz spor altyapımız, sporcu havuzumuz, Cumhuriyet tarihinin en yoğun seviyesinde olan branş çeşitliliğiyle, niteliğiyle, niceliğiyle dolu dolu bugünlerimiz, yarınlarımız için umut olan çalışmalarımızda. Sporu arka planda da güçlü tutmak için spor kulüpleri ve federasyonları yasası Türkiye için hep konuşulan bir konuydu 1945'ten beri. Hamdolsun onu da birlikte başardık Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle. Sporda şiddetle mücadele yasası ve bu anlamda dopingle mücadelede hamdolsun en güçlü savaşı veren ülkelerden biriyiz dopinge karşı. Özellikle spor turizmi, spor organizasyonları anlamındaki politikalarımız, çabalarımız ve orta uzun vadeli projeksiyonlarımız. Kısa kısa ifade etmeye çalıştım. Bu adımların her biri bu ülkenin spor ülkesi olma yolunda, spor markası olma yolunda gerçekleştirdiği devrimlerin alt başlıklarıdır. İşte sonrasında ne mi oldu? Daha önce yarışacak sporcu dahi bulamadığımız branşlarda bugün en tepede olmanın, bu anlamdaki madalyaların gururunu yaşamanın ve pek çok ilke imza atmanın sevincini yaşadık, yaşıyoruz. İşte Tokyo 2022, 2020'de kırdığımız rekorlar. Oranda Akdeniz oyunlarındaki rekorlarımız, İslami Dayanışma oyunlarındaki başarılarımız, Dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonaları, Balkan şampiyonaları ve bunların her biri bizler için bir hedefin gerçekleşmesi olduğu gibi yeni hedeflerin tayin edilmesi noktasında da birer aşama. Bazı branşlarda artık kendi rekorlarımızı egale etmeye başladık. İşte jimnastikte ilk olimpiyat madalyamızı aldık. İlk dünya şampiyonluklarımız var. Okçulukta ilk olimpiyat altınımız var. Yüzmede ilkler var, bireysel branşlarda ilkler var. Kadın sporcularımızın yaşattığı, paralimpik'teki kahramanlarımızın yaşattıkları, işte golbol milli takımımız Portekiz'de yarı finalde de Amerika'yı yendi. Önleri açık. Bize iki paralimpik şampiyonluk yaşattılar. Altın madalya kazandırdılar. Son 20 yılda 20 binden fazla madalya. Büyük bir başarıdır. Ve son 4 yılda 5000 bu anlamda Sadece bu yıl 5279 madalya var. Son 4 yılda 20 bin, sadece bu yıl 5279 madalya. Ülkemizin potansiyeline, gençlerimize en güçlü şekilde inanıyoruz. Yetenekli sporcularımıza destek vermeyi onurlu bir sorumluluk olarak addediyoruz. Tüm sporcularımızla iftihar ediyoruz. Ay yıldızı göğsünde gururla taşıyan bu milleti, bu aziz milleti temsil eden her bir sporcumuz bizim göz bebeğimiz. Onları daha büyük başarılara yöneltmek ve bu anlamda onların yanında olmak hepimiz için birer gurur ve bu gururu yine hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, ülke olarak sporda temel problemlerin neredeyse tamamını ortadan kaldırdık. Artık yeni atılımların, yeni başarıların, yeni ilklerin arifesindeyiz. Türkiye yüzyılına sporda güçlü bir altyapı, sürdürülebilir bir sistem ve kapsayıcı, bütüncül bir stratejiyle giriyoruz. Cumhuriyetimizin yeni yüzyılı, Türkiye yüzyılı hepimize heyecan veriyor. Tüm spor branşlarında iddiamız var. Sporun tüm parametrelerinde gelecek vizyonumuz var. Son 20 yılın tohumları artık meyve vermeye başladı. Türkiye yüzyılında Türk sporunun tüm meyvelerini inşallah millet olarak birlikte toplayacağız. Bugün burada bulunan tüm katılımcıların hep birlikte bu umudu yüreğinde hissettiğini, bu hayali en güçlü şekilde taşıdığını biliyorum, görüyorum. Ve bu anlamdaki gayretlerin hep birlikte ortaya koyacağına olan inancımı da hep taze tutuyorum. Yeter ki inanalım. Yeter ki enerjimizi, motivasyonumuzu ve birlikteliğimizi hep diri tutalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sporumuzun tüm paydaşlarıyla birlik içerisinde, eşgüdüm içerisinde olmaya, sporcularımızın her daim yanlarında olarak onları güçlendirmeye ve tabii ki bu memleketin her bir bireyini tüm imkanlardan adil bir şekilde faydalandırmaya, spora teşviğe devam edeceğiz. Bir kez daha bu anlamlı organizasyon, bu güzel birliktelik ve tüm katkılar için buradaki tüm katılımcılara, ev sahiplerimize gönülden teşekkür ediyorum ve böylesine güzel vesilelerle bir arada olmak ümidiyle sizlere Allah'a emanet ediyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Anlamadım.
Sayın Bakanım, sizi biraz daha sahnede tutabilir miyiz?